Büyük anlar çok büyük fırsatlardan doğar.
Her şey bugün belli olacak. Ya zaferle çıkacağız ya da sürünerek yenilmiş olarak.
Bu gece burada olmayı hak ettiniz.
Mükemmel olmak, oradaki skor tabelası değildir. Kazanmak da değildir.
Hayatta yaşlanınca bazı şeyler sizden alınmaya başlıyor. Bu hayatın bir parçası. Ama bunu ancak kaybetmeye başlayınca anlayabiliyorsunuz. Santim santim oluyor. İki oyunda da. Futbolda ve hayatta. Hata yapma sınırı çok dar. O kadar dar ki örneğin yarım adım geç ya da erken başaramayabilirsiniz. Bu bu kadar sınırda bir şey. Yarım saniye yavaş ya da hızlı tutunamayabilirsiniz.
Bir maç.
Bu anı yaşayabilecek misiniz?
Cehennemden tırmanarak çıkabiliriz.
Ve onları yere sereceğiz çünkü bunu yapabiliriz.
Ben sizi yapmaya zorlayamam. Siz yanınızdaki adamın suratına bakın. Gözlerinin içine bakın. Bence sizinle beyler o bir santimi kat edecek bir adam göreceksiniz. Öyle bir adam göreceksiniz ki kendini bu takım için feda edebilecek. Çünkü zamanı geldiğinde aynını siz onun için yapacaksınız. İşte beyler bu bir takımdır.
Bunu yapabilirsiniz beyler. O zaman mükemmelsiniz.
Futbol budur beyler. Hepsi bu.
Şimdi çıkın ve alın. Bitirin işlerini.
Şimdi ne yapacaksınız?
Köprüde birçok.
Geçersin sen onları var ya. Sen geçersin.